Ben şeyi soracağım. Öncelikle teşekkürler, çok değerli bilgiler paylaştınız. Biz de çok yararlandık bu bilgilerden. Bu hani bir yeni trendlere ilgi oranı hangi seviyede? Mesela ben şu anda şuradan baktığımda herkes yatırım yapmış. Bunların bir kısmı ofis olabilir vesaire. Bunlar mesela bir profesyonel anlamda bir getiri götür hesabı yapıyorlar. Mesela trend ne, ne olacak? Hani yandaki yaptı, biz de yapmalı mıyız gerçekten? Hani sizin gibi profesyonel insanlara geliyorlar mı? Mimar mühendise gittiklerinde o söylediğiniz İFMA'nın, BOMA'nın işte 1277 brüt net metrekare oranları, iç ortamla ilgili şeyler, hani bu hani oralara ilgi gösterenlerin oranı, yatırımcı oranı hangi seviyede onu merak ettim. Bir de bu ofiste arz talep güncel durum nedir? Arz sanki çok önden gidiyormuş gibi bir gözlem içindeyim ama.
Ya şimdi bu sorunun cevabı şöyle. Hani deveye demişler ki işte boynun niye eğri?
Neden bu?
O demiş ki neden doğru ki demiş. Şimdi yani biz hep bu binaları nereden gördük? Herhalde yani doğumuzdaki ülkelerden görmedik, batımızdaki ülkelerden gördük. Öyle değil mi? Şimdi bu teknoloji batıdan geliyor. Bunu kabul etmek zorundayız. İşte HVAC de oradan geliyor. İşte asansör de oradan geliyor falan. Şimdi oradaki yani siz oradaki asansör alıyorsunuz ama modeli almıyorsunuz. Oradaki model nedir? Bir developer vardır. Geliştirici vardır. Spekülatif pek yapmaz. Gider önce bir kiracıyı bulur. Onu bir dinler. Ne istiyorsun arkadaşlar? Onu anlar. Ondan sonra arsayı bir şekilde burada olduğu gibi kat karşı falan almaz. Bir bankayı partner alır. Basar parayı bankanın şeyle pazarlığı takır takır eder. Ucuz almaya çok gayret eder. Ondan sonra banka ona sorar. Ya sen bunu niye yapıyorsun? Nasıl bir şey yapacağım? Bak ben sana para kullanıyorum. Batıracak mısın, batırmayacak mısın der. Bütün profesyonel her türlü desteği alır. Ondan sonra zamanında tam teslim eder. Arkasından da karını realize eder. Bir kurumsal yatırımcıya satar çıkar.
Bir de şeyle ilgili asansörden bahsetmişti. Geçen 2 hafta önce bu Çevre Şehircilik Bakanlığı yeni bir binaya taşındı. Yaklaşık 1200 tane çalışan var. Sıfır bina. 3 asansör var ve şöyle bir her gün yaşanan şu sabah en az 20-25 dakika sıra bekleniyor. Çünkü asansörler 5-6 kişilik müthiş hızları yavaş. Öğlen şekilde akşam bir de 8-9 katlı olduğu için kat alışverişi. Çok basitçe bir hesap yaptık Haluk Bey'le. Aylık 450-500 milyarlık bir kayıp var orada kişinin çalışma süresi. Ama belki planlanırken o asansör markası belki 10 bin lira, 50 bin lira daha ucuzdu seçilirken.
Veya
Yani hızı veya taşıma kapasitesi.
ilk asansör yeterince rüşvet veremedi.
Ha, veya şey. Ama o şey hiç bizde batmıyor. Yani kişinin zaman kaybı, onun değeri, firmaya, kuruma değeri hiç o hesaplanan bir nokta değil.
Murat Bey'e ben demin
Çok önemli bir şeyden bahsetti. Aslında bir bina nasıl işletildiğine gelip bakıyorlar. İşletmecisi kim ya da veya bir due diligence yaptırıyor. Orada işletme sorunlarına ne kadar cevap veriyor vesaire. Şimdi son geçen sizlerle, hani Colliers ve sizlerle bir çalışma yaptık mesela. Bu Türkiye için çok aykırı bir şeydi, değil mi?
Çok, çok modern bir şey.
Yani <laughs> aşırı modern bir şey.
<laughs> Fazla modern.
Yani müşteri ne istiyor diye bir hem işletme yönünden, hem satış yönünden, hem yatırım yönünden, hem tasarım yönünden, yani bir şekilde tasarımcının önüne bir takım tasarım kriterleri. Bu işte otoparkın bilmem çizgisinin onun üzerindeki engellilere ne kadarlık, kaç adetlik yer ayrılsın veya bilmem ne, onun yeri nerede olsunundan asansörün hızına, bilmem kat yüksekliğinden bilmem nesine varıncaya kadar. Belki oradaki o şeyinizi, o aykırı şeyle karşılaşınca yaklaşımınız veyahut ona geri dönüşleriniz çok farklı şekilde, biraz belki ondan bahseder misiniz?
Ya biz aslında bu işe severek girmedik yani. Hani
Biliyorum, biliyorum. <laughs> Sizin işiniz değildi çünkü ama öyle bir şeye de ihtiyaç vardı.
mecburiyetten girdik. Ya vallahi değil, gerçekten değil. Yani biz bir fotoğrafçı sormuşlar, demişler ki fotoğrafçıya en güzel resimlerin hangisidir? Demiş ki çekemediklerim demiş. Şimdi bizim en büyük deal'larımız yapamadıklarımız yani. Biz çok deal yapamadık. Yapamayınca hırs yaptık biz. Niye yapamıyoruz bu deal'ı? Aa bir dakika ya, adam şeye takıldı işte, iskanı yok diye takıldı.
<laughs> O önemli bir şey ama neyse.
Çok, çok takıldık. Vallahi çok takıldık.
O kadar.
İşte asansöre takıldık, kat yüksekliğine takıldık, temiz hava debisine takıldık, otopark sayısına takıldık. Ve biz hep hırs yaptık. Dedik yani ya deal'lar bundan kalmasın, deal başka şeyden kalsın. Yani yapamadığımız işleri bir kısmını eğer temizleyebiliyorsak bunları temizleyelim diye bu işlere soyunduk. Şimdi ben demin hani konuşmanın başında söyledim. Şimdi bina, yani makroyu çözemiyoruz ama binayı çözebileceğimizi hissettik. Ama çözerken işte yönetimin eksikliğini gördük, yönetime girdik. Şimdi o da bizi kesmiyor. Ofisi anlamazsak çünkü gene hala yani bir takım yıllar da ofisin işleyişini anlamadığımız için kalıyor. Şimdi yani onun için arkada itildik diyorum. Ama ne yazık ki yani hala bu iş %3'lerde 5'lerde falan, yani iyi planlanmış proje oranı toplam hani bulut içinde gerçekten %10'u bulmuyor bence. Yani bu onda da çok şanslıyım ki iki tane burada müşterimiz var hani ve o projelerin ben altına imza atabilecek kapasiteyim ama aynısını yaparsanız, yani onu söyleyeyim, hani yapmazsanız tabii <laughs> diyecek bir şey yok. Çünkü bunlar hep başta bütün hatalarımızın bize bıraktığı tüm tortuyu buraya önüne attık bu müşterilerimizin. Onlar da onu olabildiğince çözmeye çalıştılar.
Ama bu hakikaten çok kısıtlı. Bunu yaymak zorundayız. Ben hep şunu söylüyorum. Başta bu tip işlerde planlamayı harcayacağınız TL en verimli TL'dir. Altında 1000 defa imza atarım. Çünkü size uzun vadede binlerce TL'yi geri kazandırır. Ama biz bunu anlatamıyoruz yani. Anlatmakta büyük sıkıntı çekiyoruz.
Ben şeyi merak ediyorum. İzmirliyim ben. Bu güzel şeyleri ben inanın ilk defa duyuyorum. Hani nasıl ilk defa duyuyorum? Bu tarz planlar, programlar yapıldığını tabii ki biliyoruz. Okullarında okuduk, şey yaptık ama hani realitede hiç bu kadar içinde olmamıştım bugünkü panel kadar. Peki bizim diğer şehirlerimiz için bu tarz çalışmalar yapan firmalar var mı? Veya sizin bulunduğunuz firmalar aktifler mi? Atıyorum bir İzmir için ne bileyim ben daha Ankara belki onun dışındadır da yine büyük şehir olarak.
Ofis alanları olarak bahsediyoruz değil mi?
Evet. Tabii tabii bu bütün bu konuştuklarımızla ilgili hem ofis alanı hem bu şehir planlamacılığının aktif olarak böyle çalışıldığını düşündüğünüz veya bildiğiniz
Yani ofis alanları için şunu söyleyebiliriz özellikle. İstanbul ki bunun bir sanayi kenti olduğunu hala söyledik. Diğer kentler İstanbul'un çok çok gerisinde. Yani düşünce açısından, planlama açısından da bazı şekilde baktığınız zaman bu ölçüye gelebilecek bir şey yok. Yani ofis, servis alanları planlamasının daha maalesef öyle bir şeyi yok, yapısı yok. Çünkü o derecede bir servis endüstrisi yok.
öngörü yok.
Yani o olay olsa eğer servis, hizmetler sektörü ciddi anlamda bir beyaz yakalı şey olsa muhakkak ki o olabilir ama şu anda onu gösterebilecek bir şey daha henüz göremedim. Yani hiçbir yerde. Üniversite kentleri var. Güzel örnek olabilecek, işte Eskişehir olsun, başka yerler olsun. Bunlar mesela şehir planlamasına belki güzel şey verebilecek şeyler esasında özellikler. Servis sektörü olduğunu da düşünürseniz esasında üniversite kentlerinin ağırlıklı olarak belki onlar güzel model olabilir esasında ama sırf ofis alanı olarak yani servis sektöründen gelecek bir şey ben beklemiyorum. Bence en doğru olan o üniversite kentleri.
Ki aslında İzmir burada şey
Öyle bir şehir yok yani şu anda düşünülen, olabilecek
Yok, hayır. Yani İstanbul'un böyle İstanbul'un işte ne bileyim 1 milyonluk bir şehir olsun da çok iyi bir servis şeyi olsun, sektörü olsun veya gelişmekte olan bir servis sektörü diyelim ki 100 bin çalışanı olsun falan. Öyle bir şey yok maalesef yok.
ihtiyaç yok.
Şu anda görülen sadece İstanbul'daki pahalı alanlardan dolayı ucuz iş gücünün işte ilk önce data center'larla belki sonra daha çok operasyon merkezleriyle İstanbul dışına taşınması ama bunlar da hala İstanbul çevresi Marmara bölgesinde düşünülen şeyler. Yani hiçbirisi tutup da Doğu Anadolu'da beyaz yakalı taşıyalım diyemiyor.
Türkiye'nin başka yerlerinde.
Yok öyle bir şey.
Valla şöyle, şimdi bizim Ankara, İzmir ofisleri var. İzmir'de bir kişimiz var. Ankara'da birkaç arkadaşımız var.
Yani İzmir gerçekten Türkiye'nin bir Kaliforniya'sı olma potansiyeli %100 sahip. Üstelik altyapısı çok uygun. Havalimanı yerinde. Çok güzel havalimanı var. Şimdi daha da büyüdü. Raylısı fena değil. Oldukça iyi. Özellikle şu Bayraklı Halkapınar bölgesi iki tane raylının kesiştiği çok muhteşem bir nokta. Arsa stoğu gayet iyi.
İnsan kalitesi aslında.
İnsan kalitesi süper. Hepsi de İstanbul'da. Geri gidebilirler bence. Hepsi geri gitmek istiyor. Ama orada da kent yönetiminde sıkıntı var. Yani şöyle bir imar yaptılar biliyorsunuz. Her binanın 3'te 2'si ofis olacak. Ya şimdi o kadar ofisi yemez İzmir yani. Bunu anlamak gerekiyor. O yüzden geri kalan kaliteli gelişim de önü tıkanmış vaziyette. Yani tanıyorsanız söyleyin. <laughs> Bir tekrar gözden geçirsinler durumu.
Neden sordum? Hani İstanbul için sanki böyle biraz geç kalınmış. Belki birçok şey için geç kalınmış da bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. En azından hani o tarz şehirlerde de böyle bir şeyler yapılacaksa bir müdahale yapmak gerekir mi?
Vizyon çok önemli.
Anlamıyorlar ya. Anlatamıyoruz.
Yani kent yönetim vizyonu çok önemli ama onun tabii sınırı var en sonunda. Çünkü karar veren, karar verici mekanizmalar yavaş yavaş yerel yönetimlerden merkezi yönetimlere aktarıldıkça onlar da tabii ki artık bir şey yapmamak istiyorlar. Bu İstanbul için bile geçerli esasında. Yani gayet basit. İstanbul kendisinin kararını veremiyor. Ankara'dan veriliyor. Olacak iş değil. GDP'nin %30'u buradan. Toplam vergilerin %40'ı buradan. Ama ben kendi kararımı veremiyorum. Ankara benim kararımı verecek. Yok böyle bir şey yani.
Üniversite yıllarında şey öğretildi yani merkezden değil yerelden yönetim. 90'lı yıllarda bu konuşuluyordu. Şimdi hakikaten geldiğimiz nokta merkezi yönetim. Merkezden yönetim.
Yani bu işin özellikle kent, yani planlama ölçeğinde, urban planning ölçeğinde olsun, kullanım açısından, uygulama açısından eğer hakikaten dünyadaki en iyi örneklerden birisi Amerika Birleşik Devletleri'ni verebiliyorsak bu tamamıyla yerel yönetimlerin sonucundadır. Başka hiçbir şey yok. Yani şey de değil, eyalet bazından bahsetmiyorum.
Karar yapısı.
Kent yönetiminden bahsediyorum. Sadece kentlerin kendi kendini yönetmesinden oluşuyor. Başka hiçbir şey değildir. Yani kültürler de değiştiriyor.
Şimdi aslında soru cevap mutlaka vardır da ben hanımefendi demin bir sizin sorunuza çok provokatif bir cevap verdi. Dedi ki gizler dedi. Şimdi grubu temsil ediyorlar. Ben de hani çok yakın tanıdığım insanlar ve çok da hani Türkiye'de hani İstanbul'da özellikle hani A klas ofis geliştirme işinde o dönem için son derece başarılı ve ilk yani öncü diyebileceğim bir şeysi var ve hakikaten bir marka oluşturdu.
Doğru. Doğru, doğru. Kesinlikle doğru.
Hakikaten bir ciddi şeyi var. Bir müşteri portföyü oldu. Yani onun yaptığı bir standardı oldu.
Standardı oldu.
İşte bir yerde yeni bir şeye başladığı anda daha temeldeyken kim yapıyor? Giz yapıyor. Aa, tamam onu alalım. Onun bir portföyü vardı, bir şeysi vardı, marka
Marka değeri, marka değeri vardı.
Yatırımcı marka değeri.
değeri vardı. Çok ciddi şey yaptı. Tabii ki bir takım o dönem içerisinde çok başarılı olan şeyler bugün bazı konularda daha büyük değişim ihtiyacı duydu.
Değişime ihtiyaç duyabiliyor.
Büyük kurumsal yatırımcılar gelince onlarla rekabet ihtiyacı doldu vesaire. Belki onların da deneyimini dinlemekte fayda olabilir. Yani belki hani yaşınız icabı o kadar hani geçmişi 30 senelik geçmişi şey yap ama kurum olarak onun hikayesini en azından hikayelerini biliyorsunuzdur.
Elbette ben espri yaptım zaten.
Evet. Yo, çok güzel. Yani ama biz de şey yapalım, arkadaşlarımız öğrensin.
Ama biz plazaların
Ben kısmen şey yapıyorum ama biliyorum ama şey yapalım.
tabii çok keyifli.
Evet.
Bizim en ön plana çıkartan noktamız bizim aidatlarımız diğer plazalara göre çok düşük.
Hı hı. Hı hı.
Yani verdiğimiz hizmete göre <clears throat> baktığınız zaman diğer plazalardan aidatlarımız oldukça düşük.
Nasıl sağlıyorsunuz onu?
Tek firma tarafından güvenlik ve temizlik hizmeti veriliyor ve yıllardır çalıştığımız firma.
Ya proje başında mesela bir outsource servis alınıyor ve her şey ince düşünülüyor.
Hı hı.
Bir otoparka hani güvenlik nasıl sağlanacak? En az güvenlik elemanı ama en fazla coverage'la. O kameralar, evet, bütün
Planlama aşamasında.
Plan.
planlama, o kameralar nereden nereye
Design esasında hepsi design.
Tasarım
görecek?
Tabii hepsi design.
aşamasında çünkü Can Bey'in mimar olmasından
Aynen.
Tabii tabii design.
kaynaklanıyor bütün bunlar.
Aynen.
Evet.
Çok ince detay ve çok küçük şeyler düşünülüyor.
Hepsi design var.
Asansörler Baby iki tarafa bölünüyor. Bir tanesi 18. kata kadar çıkıyor, diğeri 18'den 31'e kadar çıkıyor ki bekleme süresi şey olsun.
Aslında.
Otoparkın yani plazaya giriş çıkış, Baby Giz'i bilmeyenler için söyleyeyim. Tam köşede. Yani ortada ya da diğer tarafta değil, tam köşede. Ki en az trafik jam bu plazadan giriş çıkışta olsun.
Evet.
Ya sağa aşağı gidiyorsun, ya Park Plaza'ya doğru gidiyorsun ya da sola sapıyorsun. Ya arabalar üç yere doğru gidebiliyor. Açık otoparkı var ve deprem yönetmelikleri hep Kaliforniya'ya göre olduğu için
Ama burada tabii ki özel bir durum var. Yani Can Bey'in mimar olması, design tasarımcı olmasının getirdiği
Mimar olması, evet. Akademisyenlikten gelen bir mükemmeliyetçilik şeysi var. Evet.
geliştirmecinin o anlamı. Her geliştirmeci aynı şansa sahip değil.
ama ürünlerin seçimi de öyle.
<laughs>
Yani hiçbir asansör kaç kere yurt dışına çıktığımı biliyorum asansör bakmaya. Marka aynı olsun ama Made in China olsun almaz.
Mesela.
Ben esasında müsaadenizle hani ben de bir şey bu konuda tam esasında böyle bir trend olduğunu ben hissediyorum. Çünkü biz yani nispeten yeni kurulmuş bir firmayız ama böyle yeşil bina sertifikasyonu çok öne çıktığı için özellikle retrofit birebir aynı esasında enerji retrofitting Empire State'te yapılan, ben de bir gittim, gezdim, gördüm. Birkaç katında sadece yapılanların reklamı yapılıyor yani. O kısımda ayrı bir turistik çekim merkezi olmuş. Şimdi özellikle tek sahipli veyahut da tek facility management'ın olduğu binalarda İstanbul'da da bu trend var. Olmasının ana nedeni de o sahibin veya tek yöneticinin getiriyi çok net görebiliyor olması. Çünkü biz buraya girdiğimizde enerji retrofit yaptığımızda 10 yaşından büyük tüm binalarda yaptığınız her yatırımın geri dönüş süresi 5 seneden aşağıda. Çünkü neden? 10 seneden sonra işte kabuk teknolojisi değişmiş oluyor, kabuk eskimiş oluyor, çalışmış bir bina oluyor, içerideki mekanik elektrik sistemler eskimiş oluyor vesaire vesaire. Dolayısıyla onu gösterdiğin zaman ilgi gösteriyor. Yeni ofis yatırımlarının esasında mevcutlara da şöyle bir etkisi oluyor. Mevcutlarda kiracı bulma nasıl bulacağız? Hani bizim kiralarımız yüksek mi kaldı acaba diye düşünürken biz de hani facility management'ımızı doğru yapalım, işletmemizi doğru yapalım. Aidatlarımız, hanımefendinin söylediği ilk cümle, bizim aidatlarımız düşük. Biz aidatlarımızı nasıl düşürürüz yoluna zorluyor esasında mevcut yüksek binaları.
Evet.
O da makul, mantıklı, bilimsel mühendislik çalışmalarını teşvik ediyor esasında.
Mesela
Bir de galiba yani bu yönetmelikle ilgili bir soru vardı naçizane. Hani benim de bir önceki şirketimde kurumsal şirket Siemens. O yani kendi guideline'ı, sadece Siemens değil, Vodafone'u biliyorum, Ericsson'u biliyorum. Sadece kendi guideline'ları hani herhangi bir gelişmekte olan ülkenin ilgili yönetmeliklerinden çok daha gelişmiş oluyor açık hani söylemek gerekirse ve o esasında guideline'ların ana merkezi de işte atıyorum Almanya ise 1277 brüt alan nasıl hesaplanır, net alan nasıl hesaplanır, ortak alan bir ofis binasında ne kadar olmalıdır, yüzde kaçı geçmemelidir vesaire. Yani makul mantıklı kullanılan bir binadaki kullanım oranları ne olmalıdır? Veya Amerika'da işte IFMA, BOMA vesaire oralardan çıkmış dokümanlar. Esasına baktığınızda o kurum kuruluşların hani Türkiye muadili maalesef yok veya o yönetmeliklerin Türkiye muadili daha henüz gelmemiş. Gelse tasarımcılar da bilse, çünkü şöyle bir şey var. Hani bir böyle bir ofis yatırımının veyahut da ofis yatırımının ilk yatırım maliyeti toplamın %40'ı 50'si, geri kalan %50'si 60'ı binanın yaşam döngüsü boyunca ortaya çıkaracağı işletme bakım giderleri, aidatlar vesaire. O bakış açısıyla tasarlandığında çok daha makul sonuçlar çıkıyor.
tabii bu arada başka bir şey de söylemek lazım. Bunun yani yasal şeyleri de var esasında. Amerika'da niye kat mülkiyeti yok? Yani daha doğrusu niye ofislerde dersiniz kat mülkiyeti yok. İngiltere'de kat mülkiyeti yok. Ofislerde kat mülkiyeti kuramıyorsunuz, gayet basit. Yani
Ama şeyde de işte mesela gizler tamamen kat mülkiyeti esasına göre şey satış. Buna rağmen başarılı olmuştur. Niye? Çünkü orada arsa sahipleri satışı vesaireyi tamamen tek elden şey yapmıştır. Bütün planlaması tek eldendir. Sonrasında Can Bey hiç şeyini bırakmamıştır. Elini o binanın yönetiminden çekmemiştir vesaire. Yani bunlarla bir şekilde şey yapabilir. Onu yapamayanlar zaten hiçbir
hiçbir şansı.
Aslında bir şekilde hisse sahibine dönüşmüş orada kat sahipleri.
şansları olmamıştır. Evet.
Hisse sahibine dönüştüğü için sizin
Orada onlar bir şekilde yatırımcı
Evet ama o
söylediğiniz
olarak kaldı.
oradaki şey ana girişimcinin burada Can Bey'in yeteneğine bağlı olan bir
yeteneğini. Evet.
Tabii tabii.
şey ama her zaman onu oradan bekleyemezsiniz.
Model.
Çünkü o vizyon sonuçta kendi eğitimiyle ilgili olan bir şey. Her girişimci aynı eğitimi alan birisi olmuyor.
Değil, değil tabii.
Böyle bir şansı yok. O esas nokta orada.
Ama bugün nereden baksanız herkes bir mühendis rolünde.
Evet.
Ama vizyon o ayrı bir şey.
Aha.
Vizyonu beraberinde getirmiyor çoğu zaman.
Ya vizyonu değil,
Getirmiyor yani.
Herkes her şeyi.
zaten tecrübesi ve geçmişi de olmayan insanlar kendisini mühendis olarak attıkları için
Evet işte.
Evet.
2 yıl önce yapılan binalar bugün depreme dayanıksız. 2 yıl önce yapılan binalar dökülüyor.
Evet.
Hepsi yani şey deli kızın çeyizi gibi. Hiçbir şehirde stil yok, bir çizgi, bir karakter yok.
Uyum yok.
Yani bazı yerler ne kadar modernse bazı yerler o kadar gecekondu ve o kadar içler acısı durumlarda bırakılmış.
Son soruyu da sizden alalım Nilüfer Hanım.
Evet abi siz çok söylediniz.
Hadi bakın bir sürü sorunuzdan bir tanesini seçin içinden.
Ya aslında talep konusundan belki bahsedilebilir.
<laughs>
Hani bu kadar talep var mı ofis yapılarına? Doluluk boşluk oranına değinilebilir. Bir de belki yeşil binayla ilgili sertifika alınması, ofislere artıları nelerdir? Gerçekten faydası olduğuna inanıyor musunuz? Yoksa sadece pazarlama açısından mı?
Yani satışa faydası var mı? Yoksa
Şimdi yeşil binaların şu andaki görüntüsü ofis geliştiricileri açısından sadece bir marketing tool. Başka bir şey değil. Yani marketing tool, LEED, BREEAM sertifikası olursa ben bunu işte kiralamalarda veya ilk önce satarken satıyorsa ben bunu daha yüksek metrekare fiyatına satabilirim. Kiralarımı o da aynı şekilde gelir falan gibi görünen bir şey. Daha henüz marketing tool'un ötesine geçmiş değil. Çünkü sebebi de şu, kullanıcının daha henüz bu konuda yeterince bilinçlenmesi yok. Yani kullanıcı öyle bir şey değil. Yani şu anda en basitinden söylüyorum. Kaç kişi kendi karbon ayak izini biliyor?
ayak izini biliyor.
<laughs> Yok ya, hayır tamam bu çok uç örnek belki ama yani bunu mesela aynı şekilde bizler bireysel olarak bilmeyeceğiz ama ne bileyim 100 kişi çalışanı olan bir şirketin bilmesi lazım.
2000.
Yani şöyle söyleyeyim, hani bence çok sertifika takılmamak lazım.
Tabii tabii. İçerik daha önemli.
Ama şöyle söyleyeyim, şu çok iyi bir şey. Yani kendi yeşilini kendin yarat, o güzel bir şey yani. Yani mesela biz şimdi Levent'teki binamızda 8 senedir yönetimdeyiz. İlk aldığımız binayla şu anda yönettiğimiz bina arasında yaklaşık %15 civarında enerji tasarrufu var. Elektrik için söylüyorum. Yani gazı çok takip edemiyoruz çünkü gaz çok
Benim
Evet, yani
dönemsel bir şey ama.
yeşille ilgili şahsi düşüncem bizde sizin hep söylediğiniz sürekli cümlelerinizin içinde eğitimle ilgili bir şey.
bunlar yeşil yapılırsa belki.
Hani biz yeşile ne anlamda bakıyoruz? Hani gerçekten yeşil bina olması anlamında mı, yoksa dediğiniz gibi işte ya ampulü değiştireyim, onun 3 lira daha tasarrufta olsun, daha az para ödeyeyim düşüncesi mi?
Ya çoğunlukla bize otoyolun kenarındaki yeşillik ve mangal yapacağımız yeşillik yetiyor. Daha fazla bir yeşillik pek fazla talebimiz yok o konuda.
Tolga Bey'e benim bir şeyim var. ISO 50001. Böyle bir talep var mı? Türkiye'de bunun enerjiyle ilgili.
Enerjiyle ilgili değil mi? Ya onun zorunlu olduğunu biliyorum Haluk Bey. Yani onun belli yerlerde zorunlu olduğunu biliyorum ama.
Yani pek şey yok.
Biz geçen gün o muhabbet
Bir şekilde ta Kazakistan'dan bile benzer şekilde bazı şeylerin içerisinde oluyoruz tartışmaların. Türkiye'de ben hiç karşılaşmıyorum da onun için sordum.
şeyde var. Ben bu diyaloğu yaptık ama hani konu tam benim ve çalışma alanımda olmadığı için konuyu da unuttum detaylarını. O aralar bir şeyler okumuştum. Tamam, benimle ilgili değil dedim, bıraktım.
Kokteyl buraya geldi.
Sadece şeyi biliyorum. Plastik organize sanayi bölgesinde bir projemiz var. Orada da uçan kaçan bir bina yapıyoruz. Gerçekten teknolojik bir şey olacak. Sanayi tesisi, solar wall teknolojisi, fotovoltaik değil. Güzel teknolojiler kullanıyoruz. Hepsinin de geri dönüş süresi gösterilecek visible oldu. Tesi kanıtlanmış şeyler tabii bu arada. OSB almış 50.001'i. Ben de çok dikkatimi çekti. Oradan girmiştik. Galiba belli devlet kuruluşlarında artık mecburiyete doğru gidiyor.
Özel sektörde daha pek o bilinç yok galiba da.
Yok. Siemens'te var. ISO 50001.
Evet, çok teşekkürler
Evet arkadaşlar,
Çok teşekkür ederim.
katılımınız için.
umarım sıkılmamıştır hiç kimse.
Evet, inşallah fazla konuşup sıkmadım.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.